Sümeyye Gelin eskiden wooden tarzına sahip olan salonunu luxury'e çevirmiş. Oturma odasında kremle kiremit tonları kombinlenerek sade ve şık bir dekorasyona imza atılmış. Gelinimizin yeni mutfağında hakim renkler krem ve vizon. Burası da Sümeyye Gelin'in yatak odası. Odadaki ahşap mobilyalar yerini gold ve mermer detaylı mobilyalara bırakmış.
Ve üstümüzü değiştik, salondayız hanımlar. Evet. Nasılız, iyi miyiz?
İyi, süperiz Aslı Hanım.
İyice esnedik mi?
Esnedik, esnedik.
<laughs> Ya sen canım benim lastik kızsın.
Bizden çok Diana.
Artık Diana'nın lakabı ne?
Lastik.
Lastik kız. Kesinlikle öyle.
En çok Diana esnedi.
Gerçekten.
Sürprizi ben yapmış oldum yani.
<laughs> Diana zaten esnemiş gelmiş.
<laughs>
Sen de esneyerek izledin onu.
Diana esnek. Aferin sana, helal olsun. Bak spor yapmak ne kadar hani önemli, ne kadar değerli bir şey.
Teşekkür ederim.
O sebepten bak herkes yorulduk, of puf diyoruz.
Tabii ki.
Ama bak nasıl hiç yorulmuyor. Sabah erken kalkıyor, geç yatıyor ama işte o genetik de çok önemli tabii, değil mi?
Hı hı.
Aileden gelen genetiğiniz de çok mühim.
Ya ama ben bir de şeyde küçüklükten beri hem spor hem beslenme diyelim dikkat eden bir insanım. Onun da etkileri var ister istemez.
Evet. Evet, evet. Zaten sizin oralarda hep hanımlar böyle güzel, bakımlı ve esnek.
Teşekkür ederiz. <laughs> Sağ olun.
Maşallah. Ama bizim Türk kızlarımız da taşı sıksa suyunu çıkartır gerçekten.
Kesinlikle.
Ve gerçekten kendine çok iyi bakan, özellikle son dönemde görüyorum. Artık spor salonları dolup taşıyor.
Hı,
Gerçekten kendilerine çok çok iyi bakıyorlar.
evet.
Bence imkan varsa mutlaka kendimize bakmalıyız. Yoksa bile insanın içinde varsa zaten bakıyor kendisine gerçekten. Pet şişe kaldırıyor, damacanayı kaldırıyor vesaire. Yine de yapıyor sporu. Ama içinde yoksa şekil A. Ben böyle bir an önce uyuyayım, bir an önce yatayım, yoruluyorum hayatım.
Ama siz çok çalışıyorsunuz Aslı Hanım, normal yani.
Evet vallahi spor yapacak hal kalmıyor, sorma.
Doğal olarak.
Ya
Ama spor yapınca kendimi dinç hissetmiyor muyuz? Ben zaten bugün topu attım.
attın oraya, gördüm.
<laughs>
Fakat bir şey söyleyeceğim. Ne güzel bir işin varmış ya çocuklara bu şekilde esneme hareketleriyle.
Haftanın 2 günü yaptırıyorum zaten.
Ay çok tatlı. Başka ne işle meşgulsün? Neler yapıyorsun?
Ben zaten kalıcı makyaj uzmanlığı eğitimi aldım.
Evet.
Onu da bitti onun eğitimi. Belgemi falan da aldım. Şu an güzellik uzmanlığı eğitimi alıyorum.
Evet.
Ankara'da orada.
Çok güzel.
Onun da bitmesine bir 2-3 ay falan var. Ondan sonra aslında ben hem jimnastik hem güzellik uzmanlığı, estetisyenlik yani.
Ne iş yapacaksın peki bittikten sonra? Çok güzel.
İkisini bir arada yürütmek istiyorum.
Çok güzel. Eşin şu anda ne işle meşgul?
O doğa turizmi işine başladı.
Aa, çok güzel. Sümeyye'ciğim hayırlı olsun, yeni eve taşınmışsın. Sana nacizane küçük bir hediyemiz.
Teşekkür ederim.
Yemek yiyeceğim tabaklarım.
Evet. Yalnız kanepelerinle de gayet uyumluymuş değil mi?
Evet. Evet.
Tesadüfe bakar mısınız?
Çok şık. Çok güzel.
Evet, güzel. İyi günlerde kullan bir tanem.
Teşekkür ederim.
Bizi hatırlarsın.
Sağlık.
Üçüncü katılımda artık bunları kullanırsınız.
Güle güle. Üçüncüden <laughs> Üçüncüde bunları masaya bunları koyacağım.
<laughs> Üçüncü tur. Üçüncü turda.
O zaman ben size hemen ikramlarınızı getireyim.
Hadi bakalım. Tamam, demiştik ki serin serin bir şeyler hazırlayacağım.
Evet, serin içelim.
Evet.
Evet.
Ay, vallahi güzel olur.
İçimiz yandı güneş.
Haydi bekliyoruz.
Bu kadar spordan sonra.
<laughs> Evet.
Hemen getireyim o zaman. <laughs>
Güzel bir havada güzel bir karşılamaydı. Değişikti yani, ben beğendim. Hele o Diana'nın hareketleri neydi ya?